Bugün Özer Bey geldi. Yeni bir sekreter arıyorlarmış. Dönüşü sordum.
Ben Kormanlara bir kızımı verdim. Bir kızımı daha heba edemem.
Heba ne demek? Türkan mutsuz mu?
Ne mutluluğundan bahsediyorsun? Ne diyorsun sen ya?
Senin kızın Dönüş.
Ben yaptım bunu.
Çünkü hak ettin. Çünkü senden nefret ediyorum. Defol!
Kovsan da öldürsen de gitmeyeceğim.
Yeter artık, konuşma, daha fazla duymak istemiyorum. Sevgini de aşkını da her şeyini al git. Git, defol. Ben çoktan gittim zaten. Sen de git. Sen de git.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.